Merhaba değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, webinarda siber güvenliğin önemini vurgulamak, önemini anlatmak ve bu eğitimimizin tanı, tanıtımını yapmak da amacımız. Her yaşınız ne olursa olsun, dijital dünyada kendinizi güvende hissetmek ve bu alandaki bilginizi, becerinizi arttırmak için e, bir adım atmış bulunuyorsunuz. Günümüzde internet ve dijital dünya biliyorsunuz hayatımızın merkezine yerleşti. Yani artık dijital varlıklar o kadar çoğaldı ki e, bunu hiçbir şekilde hayatımızdan çıkarma e, ve atma ihtimali, ihtimalimiz yok açıkçası. Siber güvenlik temellerinden başlayarak güncel tehditlere karşı koruma stratejilerine kadar birçok önemli konuyu kapsamak, kapsamaktadır. E, bu eğitime kayıt olup devam etseniz de etmeseniz de aslında bu alanda büyük bir e, bilgi edinmiş olacaksınız. E, bu toplantıda eğitim içeriğimizi ve katılım süreçlerini ayrıntılı olarak e, paylaşacağız. Birazdan zaten kısa bir dediğim gibi sunumdan sonra e, hocalarımızla da tanışacağız ve e, belli konularda bir paylaşım yapmış olacağız. E, açıkçası e, siber güvenlik dünyasına hoş geldiniz diyorum.
Ee, ismim Alperen Soydan. Ee, yaklaşık altı yedi seneden beri siber güvenlik sektöründeyim. I B M'de olay müdahale analisti ya da Incident Response Analyst olarak görev yapıyorum. Ondan önce de üç sene kadar TUSAŞ'ta e, siber güvenlik takım lideri, yani bunun iki yılı takım liderliği, üç yılı toplamda bir süreçte bulundum. Öyle kariyerim o şekilde geçti. Türkiye'de e, lisans bilgisayar mühendisliği, yüksek lisans siber güvenlik olacak şekilde e, eğitim eğitimlerim oldu yine. Lisans firmasından e, adli analist ya da işte Digital Forensics Analyst sertifikasını eklemiş oldum. Onun dışında belli başlı sertifikalarımız var yine burada.
Evet.
Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, yaklaşık e, beş altı yıldır siber güvenlik alanında çalışıyorum. Daha önce e, danışmanlık tarafında, siber güvenlik danışmanlık firmalarında çalıştım. iki üç yılım o şekilde geçti. Daha sonra masanın öbür tarafına geçerek e, Bilfen Şirketler Topluluğu'nda çalışmaya başladım. Şu anda Türkiye'de bir bankada siber güvenlik Red Team ekibinde çalışıyorum. Ee, başlangıcım hep aslında bu S O C analist tarafının olduğu e, Blue Team dediğimiz takımda başladım ben de. Network Security Engineer olarak. Fakat şu an e, Red Team takımında çalışmaktayım.
E, TUSAŞ'ta e, çalışmaya başlamıştım. Ama onun öncesinde tabii ki de e, sızma testi alanında bir iki yıla yakın tecrübem var. Daha sonra bir yurt dışı firmasına görev aldıktan sonra TUSAŞ'ta çalışmaya devam, başladım ve iki senedir de burada çalışmaya devam ediyorum. E, ben de e, Yaklaşık e, dört beş tane sertifikaya sahibim ve bunların hepsi zaten yurt dışından aldığımız sertifikalar. E, mesela en önemlileri C E S sertifikam var, Incident Handler, olay müdahale sertifikam var. E, Cyber Threat Intelligence tarafında da yaptığım çalışmalar sonucu aldığım sertifikalar var. E, Ben de bu sefer e, siber güvenliğin her iki, her iki alanda çalışmaları sürdürmeye devam ediyorum. Hem Red Team alanında hem Blue Team alanında. Şu anda mevcut yaptığım işler e, Blue Team faaliyetleri üzerine olsa da e, genel kapsamda hepsini kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Ne kadar adam alırsanız alın daha fazlasına ihtiyaç duyuyorsunuz. Öyle bir aslında durum var.
Hocalarımın sesini de duyduğuma çok mutlu oldum. <laughs> Uzun zaman olmuştu. <laughs> Hiç hiçbir altyapım yoktu. I P nedir onu bile bilmiyordum açıkçası. Ama bu işi yapmaya karar verdim. Yani araştırdım, tamam ben bu işi yapayım dedim ama ilk başta böyle ilk başta çok imkansız hissettirdi. Sonra dinledikçe okudukça aa, yapabilir miyim acaba diye düşünmeye başladım falan derken derken Craftech'le yolum kesişti. Ee, iyi ki de kesişmiş diyorum. Yani gerçekten bunu bir <laughs> şey e, iltifat için söylemiyorum. Kendi adıma çok verimli bir dört ay geçirdim. Hocalarımız bence sektörde bulunabilecek en iyi hocalardı. E, gerek tecrübeleri, gerek hani bunu aktarabilmeleri, hani işi teknik bilmek ayrı bir şey, bir de bunu aktarabilmek, anlatabilmek ayrı bir beceri. Hepsi de sağ olsunlar o konuda çok iyilerdi. Sadece eğitim de değil, e, Erdinç Hocam'ın bahsettiği gibi e, onlar bize sürekli süreç içerisinde işte arkadaşlar bu hafta işte LinkedIn'de bir makale yazın paylaşın, şunu yapın paylaşın, bunu yapın, işte şu sertifikayı alın vesaire. Eğer buna niyeti varsa katılan arkadaşların, eğer çalışkan bir öğrenci olurlarsa, <laughs> hocalarının sözünü dinlerlerse bu sektörden ekmek yiyebileceklerini düşünüyorum. Daha sonra yani kurs bittikten sonra birkaç yere başvurdum. Mülakatlarım oldu. Onlar da olumlu oldu. Ben en son Adeo siber güvenlikte karar kıldım. Zaten Alperen Hoca da hani Adeo'ya başvurun çok iyidir falan demişti. Gerçekten Adeo beş ay oldu. Adeo'dayım. L bir siber güvenlik analisti olarak çalışıyorum. Kendi adıma çok memnunum. Yani birincisi uzaktan olması çok büyük bir nimet. Yani sabah yedide vardiyam var. Bazen altı elli beşte uyanıp bilgisayarımı açtığım anda ofisimde işimin başında olmuş oluyorum yani. Gerçekten çok büyük bir nimet. Hele İstanbul'da yaşıyor, yaşayan birisi olarak bizler için. Sektörde e, genelde mühendislik mezunu, bilgisayar mühendisliği mezunu, elektrik elektronik mühendisliği mezunu işte ilanlarda yazar. Ona çok takılmayın. Ben kendimde bunu görmüş oldum. Sadece dört aylık bir kursum vardı. Başka hiçbir şeyim yoktu yani. Sertifikalarım vardı ufak tefek. E, mülakata çağırdılar. Demek ki o kadar da çok gerekli bir şey değilmiş. Nasip oldu, hemen başladım yani. Demek ki mesele sadece mezuniyet, üniversiteyle ilgili değilmiş. Kişinin kendini ifade etmesi, potansiyeli, e, orada işte merakı, iştiyakı hepsi aslında iş bulmada etkili oluyor. Yani mülakatımda Böyle hatta mülakatımı bayağı üst düzey birisi yapmıştı. Bana mülakatı durdurup ya siz nerede eğitim almıştınız diye böyle bir durdurup hocalarınız kimdi diye <laughs> böyle sormuştu yani. Çünkü e, sordukları sorulara akıcı ve gerçekten hani içselleştirilmiş bir şekilde cevap vermem onları çok tatmin etmişti. Söyleyeyim, bizim şirket sürekli alım yapıyor mesela. Sürekli alım yapıyor. Sürekli iş ilanı açıyor. Sürekli LinkedIn'de takip ediyorum. Şirketler ilan açıyorlar. İnsana ihtiyaç var. Gerçekten çok ihtiyaç var ve bence hani ihtiyaç dolacak gibi de değil. Yani uzun süre dolacak gibi değil, artacak gibi de gözüküyor yani. Sektörde katmanlı bir şekilde çok fazla pozisyon, çok fazla iş var. Yani çalış, çalışanın bence ekmek yiyebileceği bir sektör. Yani ilk başta beklentilerinizi çok da yüksek tutmazsanız buradan yol alırsınız diye düşünüyorum. Durağan değil, çok hareketli, keyifli, çok dinamik ve önü çok açık gerçekten. İlerledikçe çok daha kıymetli olacak bir alan. Eskiden biz kurslara şeylere giderdik. Kurs biterdi, hoca biterdi. Öyle bir şey değil yani. Hocalarımız buradalar. Her zaman yanımızdalar, bunu hissettiriyorlar.
Blue takımın gerçekten temel eğitimini alacaklarını inansınlar. Yani herhangi bir ekstra bir aksak şey e, eksiklik pek olmaz yani. Dediklerini yaparak mesela mezun olmadan bir firmadan geri dönüş almıştım. Hani iş arıyor musunuz gibisinden.
S O C analistliği eğitimi olmasına rağmen tabii ki diğer taraflara da az az girmemiz gerekiyor bahsetmek için. Biz sıfırdan, hani bu genelde Udemy'de görürsünüz Zero to Hero diye geçen yaklaşımla aslında bu işi yapıyoruz. Yani siz başta sadece bilgisayarı açmayı bilecek durumdayken sonrasında hepsini zaten dahil ediyoruz bunun üstüne. İlk eğitimlerimiz Fatih Hocam'la beraber network standartları ve protokolleri üzerine olacak. Burada bir network nedir, ağ nedir, bilgisayar sistemleri birbirleriyle nasıl iletişim kurarlar, bir araya nasıl gelirler, internet nasıl çalışır gibi aslında yaklaşımları te, e, temellerine dayanarak ve sonra da uygulamalı bir şekilde bir ağ yapısını kuracak, basit bir ağ yapısını kuracak şekilde göreceksiniz aslında. E, bunun hemen ardından işletim sistemleri başlığımız gelecek. İşletim sistemleri bildiğiniz gibi bizim şu anda kullandığımız bilgisayarların yönetilmesini sağlayan temel bileşenler. En temelde Linux ve Windows olmak üzere iki işletim sistemimiz var. Tabii bunları dallandırabiliriz fakat Linux çekirdeğini kullananlar ve Windows olacak şekilde. Bunların sadece günlük hayattaki kullanımları değil, arka planda nasıl çalıştıklarına değiniyor olacağız bu aşamada. Haliyle bu aşamada da bir bilgisayarın nasıl çalıştığını göreceksiniz tabii ki ele alacağınız için sonradan. Güvenlik temellerine giriş yapacağız. Burada bilgi güvenliği temelleri, buradaki işte C I üçgeni nedir, diğer e, bileşenler nelerdir, bunları değineceğiz. Kriptografi yaklaşımına, şifreleme ve kriptografi yaklaşımlarına değineceğiz. Ve e, bunların arasında Erdinç Hocam e, Devreye girecek ve bize biz güvenlik cihazlarından bahsedeceğiz bundan sonra. Hem endpointler üzerindeki, yani uç nokta sistemler üzerindeki hem de e, network üzerindeki cihazlardan bahsedeceğiz. Erdinç Hocam'ın bu noktada çok kapsamlı bir uygulamalı ağ güvenliği eğitimi olacak sizlere. E, tamamıyla baştan sona. Pentest eğitimimiz var. Pentest eğitiminde de sızma testi nasıl gerçekleştirilir, hangi adımları vardır gibi. Pentest'i tamamıyla ele almasak da, çünkü konseptimiz hala güvenlik analistliği eğitimi, S O C analistliği eğitimi. Pentest'in ne olduğunu göreceksiniz ve basit seviyede bir makineyi nasıl ele geçirebiliriz? Çünkü o mentaliteyi de anlamak açısından görüyor olacağız. Programlama dili bilmeyle alakalı hemen Fatih Hocamız Python eğitimimiz var. Ee, basit Python scriptleri yazacak kadar bir Python eğitimini de bu eğitim kapsamında göreceksiniz. Yani baştan Python nasıl çalışır, Python'daki bileşenler nelerdir, veri yapıları nelerdir, Python scriptleri nasıl yazılır gibi bu e, konsepti de yine görüyor olacaksınız. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Ardından güvenlik analistliği. Burada log nedir, e, güvenlik analistleri neleri inceler, ne gibi yapılara dokunurlar, bunların tamamını inceliyor olacağız. Ve güvenlik analistliğinden sonra da giriş seviyesi olacak şekilde tehdit istihbaratı, olay müdahale, adli analiz, zararlı yazılım analizi ve tehdit avcılığı gibi e, aslında güvenlik analistliğinin üst katmanları olarak ifade ettiğimiz katmanlara da ince ince dokunacağız, giriş yapacağız. Bunun sebebi de yarın bir gün eğer ki e, elbette isteyeceksiniz, yani bir yerden sonra ilerlemek. İlerlemek istediğinizde nelerle karşılaşacağınızı göstermiş olacağız burada. Ee,
Ben de ağ güvenliği tarafından bahsedeyim. Burada e, öncelikle şundan da bahsetmek istiyorum. Bu eğitim e, I B M'in bir eğitim müfredatına göre biz bunu hazırlamıştık o zaman. Çok iyi hatırlıyorum ve ben şu an Türkiye'deki birçok eğitim firmasının e, müfredatını biliyorum. Elimde P D F olarak vesaire de var. Buradaki eğitim müfredatı birçok eğitimde yok. Onu kesinlikle net bir şekilde söyleyebilirim ve hani daha eğitim bittikten bir ay sonra işte işe başlamaların vesaire olması da burada aslında ne kadar doğru bir yol izlediğimizin de bir göstergesi. Ee, ben burada ağ güvenliği tarafından bahsedeceğim. Ağ güvenliği aslında işte şu an beş kişilik bir firmada da elli beş bin kişilik firmada da artık firewall olmazsa olmaz. Güvenlik duvarı dediğimiz cihaz. Bu güvenlik duvarını kendi burada lisanslı bir lab ortamıyla beraber anlatmış olacağız. Yani şu an Türkiye'deki işte Türk Hava Yolları'nın da kullandığı bir güvenlik duvarında hangi arayüzü görüyorsa oradaki firewall'u kullanan kişi, siz de burada aynı arayüzü, arayüzü görerek aynı testleri yapabilecek duruma geliyorsunuz. O bakımdan, e, güzel bir eğitim sunuyoruz. Yani özellikle de dünyada firewall konusunda, e, dünyanın yüzde otuz yedisine hakim, lider olan bir ürün var Fortinet diye. Biz özellikle Fortinet tarafından bahsediyoruz burada. Fortinet'te sadece buradaki Fortinet Firewall'u dahi bilerek bile işe başlamalar hani daha önceki eğitimlerde vesaire de oldu. Ee, Bu şekilde de Network Security Engineer olarak hani LinkedIn'de vesaire iş başvurularında o şekilde görebiliyorsunuz. Güzel bir eğitim müfredatımız var. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
E, bilgisayar mühendisliğinden mezunum Hacettepe'den. Bu kapsamda bu network tarafı, programlama tarafının da kendim oradan öğrendiğim bilgiler, internetten araştırdıklarım da var. Da hani kendi ders notlarımdan çıkardığım şeyler var. Tamamen o bizim öğrendiğimiz şekilde sizlere hani anlayacağınız şekilde aktarmaya çalışacağım. Ha, bu konuda içiniz rahat olsun. Hani bunlar bir şekilde hani öğreniliyor. Ee, işletim sistemleri tarafında da aynı. Orada Alperen Hocam'la beraber çalışıyoruz. Hem Linux hem Windows tarafını beraber veriyoruz. Ve Network'te hani kısmi olarak e, temeli bende de hani Erdinç Hocam'ın da baktığı taraflar var. E, biz hani bizim temel mantalitemiz şey, e, herkes hiçbir şey bilmiyor ve bunları en optimal seviyeye ulaştırmak için e, derslerde nasıl yol izleriz? Sizin nerede takılacağınızı, neyi an- yani neyi ilk başta anlayamayacağınızı biz de az çok tahmin ediyoruz. Çünkü biz de oraları ilk başta anlamıyorduk. Onların üzerine duruyoruz.
Arkadaşlarla birlikte zaten e, bütün katılımcılara az önce de söyledi, hocalarımızın ısrarla bahsettiğini, e, biz de önemli bildiğimiz için özellikle kursun başlangıcından itibaren açmalarını özellikle tavsiye ediyoruz. E, diğer konuda daha önceki kurstan alınan feedbacklerle özellikle bu laboratuvar çalışması dediğimiz derste öğren, öğrenilenlerin uygulama yönelik e, çalışmalar olacağı bir laboratuvar ortamı olacak. E, daha önceki eğitimde olmayıp şu an e, olmasının çok faydalı olacağını düşünüp e, bu eğitimden sonra olacak. E, bu da bir bonus gibi. E, derste de özellikle Zoom üzerinden ders anlatımı, Discord'dan e, sorular ve ders yazışmalar var. Yani Zoom ve Discord kullanılıyor. E, ders kayıtları ve materyaller e, Canvas L M S üzerinden e, istediğimiz zaman, yani ders bittikten sonra da tekrar izleme anlamında ulaşılabiliyor. E, son olarak da e, bu arada gelen sorulardan birisi buydu. Eğitimler hafta içi her gün on dokuz otuz yirmi iki otuz arası. E, ders saatlerinde de e, hocalarımız özellikle e, hani bu konuda herhalde e, ders platformu dediğim gibi Zoom üzerinden ve ders tekrarı da Canvas'tan e, recording kısmından ulaşılabiliyor. Özellikle teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, her zaman belirttiğimiz telefondan veya bizim internet adresimizden ulaşabilirsiniz.